Canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Online Soccer Manager'de yine bir bölümle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Online Soccer Manager'e ayırabildiğim kadar zaman ayırmaya çalışıyorum ama çok fazla değil. Bugün Valur'la e, Kanada Ligi'ndeki durumumuza göz atacağız. Çeyrek final mücadelesi de benim bildiğim kadarıyla ve çok da umursadığım bir şey değil. E, Ahmet'le oynuyorum F C Edmonton'la. Şimdi şundan bahsedeyim arkadaşlar. Taktik videoları gelecektir. Ama biraz daha e, oyuna değer verdikten sonra şu sıralar çok e, tütün işlerinden dolayı bakamamıştım. Bu arada maçın başında Edmonton'un penaltı kaçırması da değişik oldu. Reyes'te golü bulduk. Çok güzel bir maç oluyor. Bayağı sarı kartın havada uçuştu. Veya Richie'nin asisti. Rea'nın golü. Gallardo. Büyük bir kırmızı kart. Çok kötü oldu. Çok çok kötü oldu. Bakalım ikinci yarı dayanabilecek mi bu takım? Çok kolay gözükmüyor. Maçın çevrilme ihtimali de var. Hiç bakmak bile istemiyorum, şurayı geç dedim. Ve Edmonton'a karşı güzel bir çeyrek final mücadelesinden galip gelmeyi başardık. Ahmet'i kutluyorum. Kendi takımı da kutluyorum. Umarım bu takım daha iyi yerlere gelecek ki Ongaro'nun kaçırdığı penaltı belki maçın kırılma noktası oldu. Diğer liglere de bakacağız. Buradaki e, menajerlerin isimlerine de bakacağız. beş şut tek atabilmiş. dört üç A'ya dört beş bir. Güzel oyunu kitlemişiz. Gerçekten bu benim hoşuma gitti. Şimdi Edmonton'la gene oynayacağız. Ahmet'i kesinlikle yenmem lazım. E, averajım kötü değil. Buradan da bir galibiyet elde edersem arkadaşlar hedefim kaç benim burada? altı. Çok net bir galibiyet elde etmem lazım. Yani buradan bir galibiyet beni hemen üst sıralara doğru taşır. Hatta Cavalry'nin üstünde bile çıkabilirim. Menajer listesi puanlar nasıl veriliyor bilmiyorum ama fena bir kadro değiliz. Edmonton'a baktığımız zaman dokuz yüz otuz beş K'lık bir kadro değerine sahip. E, menajer listesinde dün girmiş en son oyuna. Umarım buradan bir galibiyet falan elde ederiz ki Ederson'la yükseltmeye devam edelim takımı güzel bir şekilde. Oyuncu seçten devam edelim ve buradan da Trippier'in kaç maç eksiği var bakalım. Doktor kısmına gidelim. Trippier üç maça kadar inmiş olması lazım. Aynen öyle, bir haftada ve buradan teklifimizi kabul ettik. Ve King Faisal. Buradaki konum çok önemli. Gana Ligi'ndeyiz. Legon Cities'e karşı, Ferhat'ın takımına karşı. Şimdi Ferhat bayağıdır oyuna girmiyor. Ee, neden böyle bir şey yapmış bilmiyorum. Ligin son sırasında Ferhat. Umarım taktiksel anlamda iyi bir oyun ortaya koymuşumdur ama şu an oyun tamamen şutsuz geçiyor. İlk şutlar da Ferhat'tan mı geldi? Evet, bir şut ve bir oyuncu çıktı. Şutum yok. Çok ilginç. Şutum yok. Çok ilginç. Neden böyle bilmiyorum. Abi ne diyorsun ya? Oyun çok kilitlenmiş gibi ve Doku'nun attığı golü Ferhat oyunda olmamasına rağmen oyuna mı dahil oldu bilmiyorum. iki sıfırlık mağlubiyet çok kötü oldu bu. E bizim çok ilginç ya.
Eksileri yedik. Talep et dedik. Ee, kötü oldu. King Faisal ve Lagon Cities. Ferhat ne zamandır girmiyor oyuna? Ha bugün girmiş. Ah Ferhat ah, yaktın beni. Şimdi konumum ne? Konumum on dört. on dört ile aramda kaç puanlık bir fark var? Çok da fa- puan farkı yok ama tabii beni on beşinci ilgilendiriyor. beş puanlık fark var. Ee, bir galibiyet elde etmem lazım. Net bir galibiyet elde etmem lazım ama burada kaleci antrenör. İşte benim burada yaptığım, affedersiniz ama salaklıklar ee, maalesef bana mağlubiyeti getirmiş gibi. Belki kadromu düzgün şekilde kurabilseydim buradan puan ve puanlarla ayrılabilirdim. Olsun, canımı sıkmamam gerekiyor. E, canımı sıkarsam zaten bana hiçbir şekilde katkı sunmayacak. O yüzden ben böyle de, de, böyle devam edeyim. Hadi bakalım, bugün ne ile oynuyoruz? Heart Off'la oynuyoruz ki O A K'a karşı. E, bugün buradan bir galibiyet el-, elde edersek ne olur acaba? Çok merak ediyorum. Buradan bir galibiyet elde, elde edersek ne olacak? E, en son ayın yirmisinde girmiş. Avarajım konusunda aynen. Aynen aynen. Buradan bir galibiyet bizi üst sıralara doğru taşımaya devam eder. Güzel konumdayız ya, fena değil. Beni e, en çok ilgilendiren bir de Kuveyt Ligi Al Yarmouk. E, bu ligde kalmış mıyımdır ya? El Sahil'e karşı oynayacağız. El Sahil'e karşı, Taha Şimşek'e karşı oynayacağız. Alacağımız puan ve puanlar bizim Asya Ligi'ni tamamen bitirmemiz anlamına geliyor. Mavi Teddy'nin kaçırdığı fırsatlar var şu an için. Dulka, puanlar kaçmaya devam ediyor. Fırsatlar kaçmaya devam ediyor. Ya bir üç puan bana şart. Ama Al Sahil çok tehlikeli oynuyor ya. Aşırı hem de. Çıkacak olan sonucu gerçekten çok merak ediyorum. El Yarmouk. Seviye üç stadımız var. Gerçekten rakibimin konumunu bilmiyorum. Geç dedik ve bir puan. Bakalım ya bir puan bize ne getirdi? Daha az ilişki olan takıma karşı oynamışız. Güzel, gayet güzel bir şey bu. Talep et diyeceğim. Al Sahil miydi? Uy abi ben diyorum maç niye zorlu geçmiş. Bu arada hedefim kaçtı? dokuzdu, sekizinciyiz. Müthiş ya. Burayı da tamamlamayı başardık. Güzel. Yani Kuveyt Ligi de tamam, artık Asya kıtasının hakimi oldum. Dünya egemenliğinde her yere artık sahip olabileceğim bir konuma geliyorum. Her yere. Meslier. Ve burada da galiba oyuncularımı antrenmana koymayı unutmuşum ama çok da sıkıntıya koymayacağım artık takımımı. Çok da sıkıntı değil. Ee, evet, güzel. Buradaki menajerlerde Vortex lige damgasını vurdu kırk dört puanla. Taha Şimşek ikinci. Kazman'ın menajeri yok. Alarabi üçüncü, e, Alarabi'nin dördüncülüğü var. Salimiya'nın beşinci, Al Nasır'ın altıncı denemi var. Ayaz Gökhan Hasani ve Ahmet Özbaşı. Bu ligde böyle. Ve son olarak diğer lige bakacağız. Lugano'ya. Şimdi İsviçre Ligi'nde galiba bugün zorlu bir maçım vardı. Çok emin değilim. Ee, Ahmet Meydan'a karşı oynuyordum Luzern'le. Ya bir üstümdeydi ya bir altımdaki bir takımdı. Kaçan karşılıklı fırsatlardan sonra bakalım ilk golü kim bulacak? üç tane net fırsat Luzern'den.
Jones kaleyi yoklamaya devam ediyoruz. Sürekli üçüncü kez yokluyor. Güzel, ilk yarı sıfır sıfır bitti. Deplasmanda aldığım bir puan bir puandır. Muhteşem bir gol Jones. Kaçıncı denemesinde golü buldu. Güzel, ilerlemeye devam ediyoruz Loric. Peki bu kritik bir galibiyet değil mi ya Luzern? Kritik bir galibiyet değil mi? Çok iyi oldu. Müthiş oldu. dört yüz yirmi yedi. Daha deneyimli bir menajerdi. beş yüz yirmi sekiz artı. Bugün güzel gidiyoruz. Ee, Luzern benim bir üstümde olan bir ekipti. Ve beşinci sıraya kadar yükseldim. Benim buradaki hedefim sekizdi. sekiz ile aramda da beş puanlık bir fark oluştu. Artık ve artık istediğim konuma neredeyse ulaşmak üzereyim. Saint Gallen'le oynayacağım. Saint Gallen'i de yendikten sonra muhtemelen Avrupa kıtasını tamamlayacağım ve gerçekten kendi takımımı iyi bir konuma getirmiş olacağım. Buradaki puan durumunu çok kısa bir şey, çok kısa bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Ee, Erkan Kara bölge damgasını vurdu. Kendisini tebrik ediyorum. Zürih'le kırk beş puana sahip. kırk üç atıp üç yedi. Sion'lu Sinan Keklik. O da güzel mücadele etti. Allah var ve güzel kadrolar oluşturuyor kendileri. Müthiş. Sion ve Zürih. Gerçekten iyi konumdalar. Kendilerini tebrik ediyorum. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla sizlere en güzel şeylere sunmaya çalıştım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.